Allah kahretsin ya. Şu arabaların haline bakın.
Şerefsiz.
İçinden çıkabilen insan da var, çıkamayan insan da var ya. Allah belanızı versin. Bu nedir ya? Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Arabaları peş peşe biçip geçmişler ya. Bunlar bizim askerimiz mi? Uyanın uyanın. Milletin askeri millete bunu yapar mı ya? Bu nedir ya? Bu nedir?
Yapacağın ihtilalin amına koyayım ben senin.
Amına kodumun çocukları.
Köpekler.
Şu hale bakın ya. Allah belanızı versin. Bu bizim askerimiz mi? Bunu yapan bizim askerimiz mi? Ecdadını sikeyim. Amına kodumun çocukları. Görün milletin üstünden nasıl geçtiklerini. Bunlar bizim askerimiz değil. Cuntacı köpekler. Orospu çocukları. Allah belanızı versin. İçinde insan var mı yok mu? Çıkabildi mi çıkamadı mı? Nasıl geçersiniz üstünden? Allah belanızı versin sizin ya. Allah kahretsin. Zil köpekler, şu hale bakın ya.
Ama tankı almış bizimkiler ellerinden. Nerede şehit var ya?
Almışlar mı tankı? Allah kahretsin. Allah belanızı versin. Ölenler var, Allah kahretsin. Arabanın içinde sıkışanlar var, ölenler var, yazıklar olsun. Allah belanızı versin. Göt korkusundan kaçarken insanları ne hale getirmişler. Bu muydu yapacağınız ha? Allah belanızı versin.